Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizisinde bizleri neler bekliyor? Kazım yeni bölümleriyle birlikte kızlarını ezmek yerine kızlarının arkasında dal gibi olmaya tercih edecektir ve hiç kimse kızlarının gözünden bir damla yaş getirmesine izin vermeyecektir. Seyran ve Suna babalarının bu şekilde davranmasına şaşıracaklar ve bu durum iki kız kardeşin hoşuna gidecektir ve hallerinden çok mutlu olacaklardır arkadaşlar. Ve size müjdeli bir haber vermek gerekirse yeni bölümler ile birlikte Delit evet, ve Seyran aşkı bizlerle olacaktır arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.